Televizyonun ekranlarında peygamberin yaşadığı döneme orta çağ karanlığı diyorum. Allah bana hesap sormaz mı bu laf için ya?
Sibyan mekteplerini kurmuşlar. Bu kafayla bir ortaçağ zihniyetine, bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin ne bu cumhuriyete faydası var, ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var.
Ben çıkıyorum ekranlara profesör sıfatımla Musa diye biri yaşamadı diyorum. İbrahim bir masaldı diyorum.
Bizim bugün İbrahimi dinler dediğimiz. Yok öyle bir olay. Yani Museviliğe bakıyorsun, Musa peygamber diyorlar, o adamı da tarih bilmiyor. Yok öyle birisi.
Başka biri çıkıyor peygamberin babası veledi zinadı diyor. Başka biri çıkıyor Hazreti Meryem zina etti diyor. Eğer ki ahiret inançları olsaydı, eğer ki Allah inançları olsaydı bu vatana bu ihaneti yaparlar mıydı? Devletliğini suçlarlar mıydı? Hoca karışma sen bu işlere. Vallahi dibine kadar karışıyorum. Tabağın dibini sıyırarak karışıyorum hem de. Bu vatan benim değil mi arkadaşım? Benim dedelerim kurmadı mı bu vatanı? Ben Yunanistan'dan gelmedim buraya. Savunmayacağız mı bu toprağı biz? Konuşmayacağız mı? Ona konuşma, buna konuşma, buna sus, buna laf konuşma, sen karışma. Oh ne güzel bir yer kurmuşlar be kendilerine. Konuşmayacaksın, karışmayacaksın, onlar istediğini yapacaklar. Karışacaksınız, konuşacaksınız. Bu kimliği ben taşıyorsam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğim var benim. Ve bu devletin tescilli hocasıyım ben. Diyanet İşleri Başkanlığı'na mensubum ben. Tescilli hocasıyım. Devlet için konuşmayacağım da ne yapacağım lan ben? Anarşist dolu değil mi? Terörist dolu değil mi memleket? Eğer İslam hukuku geçerli olsaydı şimdi çoktan bitmişti. Bizim de gönlümüz serinlemişti. Ama işte bizim sözümüz bir yere kadar. Şimdi gidin bakın bakalım o vefat edenlerin evlerindeki mateme, üzüntüye. Düşünsene sen evladını işe gönderiyorsun torununla beraber, eşini evladınla bir yere gönderiyorsun, iki saat sonra öldüğünün haberini duyuyorsun. Şimdi bir de git onların evindeki matemi düşün. Her şey bir yana, her şey bir yana. O bombayı devletinin koyduğu, devletin yaptırdığını söyleyen daha hainlerle de beraber yaşıyoruz biz. Allah bunları kahru perişan eylesin. Emniyetini, devletini, polisini, askerini suçlayan, iftira atan aşağılık zihniyetlerle beraber yaşıyoruz. Ondan sonra hoca sen konuşma, siyasete karışma. Ben siyaset yapmıyorum ki. Bak ben İslam hukuku anlatıyorum, vatan millet anlatıyorum. Benim polisime, askerime, emniyete, istihbarata laf söyleyenlere de laf söylüyorum. Çünkü ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım gururla. sekiz on saatte anarşisti kırk beş tane yatakçısıyla beraber yakalayan emniyeti alkışlayacaklarına acaba devlet mi koydu bunu diyor.
Sizin Allah belanızı versin. Bir an önce de bu memleket sizden kurtulsun. Bu memleket bu hainlerden kurtulsun. Ama bu iş böyle gelmiş. Peygamber zamanında da böyleydi. Ya Adem Aleyhisselam'ın zamanında da böyleydi. Habil'le Kabil'i okumadın mı? İki kardeş. İlk cinayet kardeş katili. İlk cinayet yeryüzündeki işlenilen ilk cinayet bir iftira ve kardeş katili. Bu böyle gidecek kıyamete kadar. Allah milletimizi uyanık ve feraset sahibi eylesin. Bu teröristlere fırsat vermesin. Ama zalimlerin cezası er ya da geç verilecek. Bu dünyada da verilecek, ahirette de verilecek. Ne mutlu ki Müslümanlara cehennem var. Ne demek istedin hoca ya? Müslümanlara ne mutlu cehennem var. <laughs> Yani Müslümanlar üzülmesin. Yarın ahirette cehennem diye bir yer var. Bu zalimlerin gideceği bir yer var. Yapılanların hesabının verileceği, azap olarak onlara geri döndürüleceği bir yer var. O azap öyle bir çetin azap ki perperişan edecek insanları. Siz o gün bize bir zarar gelmeyecek diye yemin eden tayfa değil misiniz? Siz o gün yemin etmediniz mi bize bir şey olmaz diye? Bugün de öyle değil mi? Bak vatan hainlerine, bak kafirlere, bak İslam düşmanlarına, bak peygamber düşmanlarına. Hiç başlarına bir şey gelecekmiş gibi yaşıyorlar mı? Ya ben şimdi çıkıyorum kürsüye, televizyonun ekranlarında peygamberin yaşadığı döneme orta çağ karanlığı diyorum. Allah bana hesap sormaz mı bu laf için ya? Ben çıkıyorum ekranlara profesör sıfatımla Musa diye biri yaşamadı diyorum. İbrahim bir masaldı diyorum. Başka biri çıkıyor peygamberin babası veledi zinadı diyor. Başka biri çıkıyor Hazreti Meryem zina etti diyor. Eğer ki ahiret inançları olsaydı, eğer ki Allah inançları olsaydı, eğer ki şu ayete karşı karşıya kalacaklarını bilselerdi, yaparlar mıydı bu ihaneti? Bu vatana bu ihaneti yaparlar mıydı? O bombayı oraya bırakırlar mıydı? O bombayı bırakanları savunurlar mıydı? Devletliğini suçlarlar mıydı? Hoca karışma sen bu işlere. Vallahi dibine kadar karışıyorum. Tabağın dibini sıyırarak karışıyorum hem de. Bu vatan benim değil mi arkadaşım? Benim dedelerim kurmadı mı bu vatanı? Ben Yunanistan'dan gelmedim buraya. Savunmayacağız mı bu toprağı biz? Konuşmayacağız mı? Ona konuşma, buna konuşma, buna sus, buna laf konuşma, sen karışma. Oh ne güzel bir yer kurmuşlar be kendilerine. Konuşmayacaksın, karışmayacaksın, onlar istediğini yapacaklar. Karışacaksınız, konuşacaksınız. Bu kimliği ben taşıyorsam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğim var benim. Ve bu devletin tescilli hocasıyım ben. Diyanet İşleri Başkanlığı'na mensubum ben. Tescilli hocasıyım. Devlet için konuşmayacağım da ne yapacağım lan ben? Nuh Aleyhisselam bir dua etti. Ondan sonra dedi ki ya Rabbi sana yeryüzünde inanmayan tek bir canlı bırakma dedi. Bak beddua etti peygamber. Hoca sen ne biçim hocasın ya? İslam dini hoşgörü dini. İşte be- beddua ediyorsun sen bazen, tutamıyorum kendimi. Bazen bağırıyorsun, çağırıyorsun. Ulan ben Nuh Aleyhisselam'dan daha mı adamım? Allah katında daha mı makbul bir kulum? Ya Rabbi sana inanmayan bir tane adam bırakma dedi.
Ben de diyorum ki ya Rabbi bu İslam'a düşmanlık edenlere, Ya Rabbi bu ezana düşmanlık edenlere, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a düşmanlık edenlere, Kur'an-ı Kerim'e ve hükümlerine düşmanlık edenlere, Ya Rabbi bu bayrağa düşmanlık edenlere, Ya Rabbi bu devlete, bu millete ihanet edenlere gün yüzü gösterme. Hem bu dünyada hem de ahirette. Cehennemde nefes bile aldırma bunlara. Ne merhametsiz adamsın ya. O ölen senin çocuğun olsaydı, kalbinde hissetseydin bu vatana ihanetin ne biçim kötü olduğunu, o askerleri bilseydin, otuz gün kırk gün dağlarda sırtında çantayla gezerken bu vatan için nasıl fedakarlık ettiğini, o askerlere yapılan iftirayı o zaman kalbinde hissederdin. O zaman sen de benim sözüme gönülden amin derdin. İçinden ya hoca ağır konuşuyor demezdin. Az bile söylüyorum. Şurada olduğum için evde daha sert konuşuyorum. Böyle bağıra çağıra, tek başımayım evde. Bağıra çağıra konuşuyorum böyle. Öfkem diri kalsın. Aman bir an olsun bu zalimlere, bu hainlere öfkem yumuşamasın. Bu İslam düşmanlarına merhamete acık gelmeyeyim. Aman böyle bazen eski videoları seyrediyorum. Yapılan ihanetler. Gidiyorum yirmi sekiz Şubat'ı seyrediyorum. Ondan sonra seksen ihtilalini seyrediyorum. İnternetin bu tarafı güzel. Şimdi nesil şanslı. Eskiden birilerinden dinliyorduk. Şimdi canlı canlı görüyorsun o videoları. Abdülhamit zamanını giriyorsun, bakıyorsun videoları var. Vahdettin'e yapılan ihanetin videoları var. Her şeyi seyrediyorsun. Seyrediyorum ki öfkem böyle diri kalsın. Aman, aman böyle kalbimde zerre kadar düş- yumuşaklık olmasın. Zaten İslam düşmanlarına, peygamber düşmanlarına, devlet, millet, vatan, bayrak düşmanlarına merhamet edeceğim gün Allah canımı alsın benim. Öyle bir şey yaptırtmasın Allah bana. Beni yoldan çıkartmasın. Bu topraklar İslam toprağı. Bu vatanın burada yaşayanlar Müslüman vatandaşlar. Bu devletin askeri, polisi, emniyeti, istihbaratı, jandarması bu Müslüman toplumu korumak için vazifeli. Ben buradan çıkıp Allah'ın emirlerini anlatayım diye var o aslan parçaları. Kim bunlara da iftira atıyorsa, kim bunlara da çamur atıyorsa Allah o iftiralarının, çamurlarının içinde kahru perişan eylesin. Okuyamadım. Ayette çok güzel azap anlatıyordu. Ulan azabın güzeli olur mu? Vallahi bu zalimlere çok güzel olur. Ve o unuttukları azaba kavuşacaklar. Hesaba katmadıkları o azaba kavuşacaklar. Allah bize vaat ettiği zaferleri nasip eylesin. He, o zaferlerden önce İslam'a kavuşmamız lazım hayatımız içerisinde. İslam'da yaşamamız lazım. Biz o zaferlere kavuşacağız. Şu kadar umutsuzluğumuz yok. O zaferlere kavuşacağız ama o zalimler de, bu vatan hainleri de, bu anarşist teröristler de, bu vatana ihanet etmiş kim varsa alnı secdede bile olsa, hepsini Allah bu ayetin karşısına çıkartacak. Allah o gün bizi onları göstersin. Amin. El Fatiha.